Herkese merhabalar. Migros Market ile ilgili aklınızda ne kadar olumsuz düşünce varsa hepsini bir anda götürecek o muhteşem video ile karşınızdayım. O kadar güzel fırsatlar var ki bu fırsatları gördüğünüz zaman Migros Market'i de tercih etmem gerekir diye düşüneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak sadece emeklilere özel fırsatlarla başlamak istiyorum. Migros az yağlı beyaz peynir 500 gramı 69,90. Banvit piliç bonfilede kilogram fiyatı 189,95. Komeli'nin ayçiçek yağında 1 litre fiyatı 85 lira. Balparmak yayla çiçek balı 460 gramı 249,90. Mare ekstra tuvalet kağıdı 16'lı paket fiyatı 89,95. Peros'un sıvı bulaşık deterjanı 3.8 litresi 109,95. Raz markalı %100 nar ekşisi 250 milimi 79,95. Saka doğal maden sularında altılı paket fiyatı 29,95'e düşecek. Bu fırsatlardan sadece emekli vatandaşlarımız yararlanabiliyor. Nasıl olacağına dair detaylı açıklamayı da videonun altına bırakacağım. Eğer takıldığınız bir yer olursa yorum kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. İkinci ürün 1 lira olan fırsatlarla devam edelim. Solo'nun tuvalet kağıdı 16'lı paket fiyatı 189,95. Fairy spreyler 144,95'e, ancak ikincisi 1 TL'ye gelecek. Bahçıvan'ın hellim peyniri 225 gramı 171,50. Çeçil peyniri 200 gram fiyatı 146,50. Dil peyniri 200 gram fiyatı 146,50. Örgü peyniri de yine aynı fiyat geçerli olacak. 200 gramlık paket 146,50, ancak 1 lira daha verip aynı üründen bir tane daha alabiliyorsunuz. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteklerinizle daha çok kişiye ulaşma imkanı buluyoruz. Tat markalı kornişon turşusu 680 gramı 69,95. Bakın çok iyi bir fiyat. Avantaj paket Lay's'in ikili paket fiyatı 39,90'a düşüyor. Bioblas'ın sarımsaklı şampuanları yine farklı çeşitlerde de yine Bioblast şampuanları 99,95. Fairy'nin 36 yıkamalık hepsi bir arada bulaşık makinesi tabletleri 199,95. Tahsildaroğlu tam yağlı beyaz peynir 800 gram fiyatı çok iyi bir indirimde şu an 179,90'a gelecek. Peros'un sıvı deterjanları 4 litre fiyatı 149,95.
Manavlarda 59-49 civarında. Salkım domatesler Migros marketlerde 39,95'e düşecek. Hıyar badem paket fiyatı kilogramı 59,95. Biber Charleston kilogram fiyatı çok yüksek manavlarda. Yani Migros Market gerçekten manav reyonuna el atmış durumda, 59,95'e gelecek. Kültür mantarı 400 gramlık paket 49,95. Bakla sakız kilogram fiyatı 69,95. Canerik sevenler için Migros marketlerde 100 gramlık paket fiyatı 49,95'e gelecek. Doğu Karadeniz kivisi manavdaki fiyatını söylüyorum size 150 lira. Ama Migros marketlerdeki kilogram fiyatı 79,95'e gelecek. Migros Riviera zeytinyağlarında 2 litre fiyatı 394,50. Ace'nin çamaşır suyu klasik 4 litresi 179,95. Blendax şampuanlar 79,95. Bulaşık deterjanı 4 litre fiyatı 104,95. Migros'un çamaşır suyu 1 litre fiyatı 32,95. Çamaşır suyu parfümlü 4 litresi 69,95. Bulaşık makinesi için jel deterjanlar 1 litre fiyatı 98,95. Sıvı Arap sabunu 39,95. Dana kebap 360 gramı 205,95. Yüzey temizleyiciler 2,5 litre fiyatı 86,95. Cif'in avantaj fırsat paketi mutfak ve banyo spreyleri 99,95'e gelecek. Migros tereyağları 500 gram fiyatı 192 lira. 40'lı bambu tuvalet kağıdı 209,95. Solo'nun tuvalet kağıdı 40'lı 249,95. 15'li Keskinoğlu'nun L büyük boy yumurtaları 104,50. Kaşar peyniri 700 gram fiyatı 275 lira. Bahçıvan süzme beyaz peynir 500 gramı 89,90. Un 5 kilogram fiyatı 94,25. Kuru fasulye 59,75. Süzme peynir 450 gram 99,90. Közlenmiş biber 67,95. Kayseri şekerin toz şeker 5 kilogram fiyatı 209,95. Patlayan mısır 26,95. Kase margarin 38,50. Bahçıvan peynir topları 126,90. Ayçiçek yağı 5 litre fiyatı 318,50. Küp şeker 1 kilogram 51,95. Migros beyaz peynir 1 kilogram fiyatı 139 liraya düşüyor.
İri pilavlık bulgur 1 kilogram fiyatı 26,95. Ton balığı ikili paket 89,95. Süzme çiçek balı 850 gram 199,90. Kırmızı mercimek 1 kilogram 39,95. Krem peynir 79,90. Ayçiçek yağı 2 litresi Migros markalı 148,50'ye geliyor. Yer fıstığı ezmesi 69,95. Köftelik bulgur 22,95. 2,5 litrelik çamaşır suları 45,95. Yumuşatıcılar 5 litresi 138,95. Yüzey temizleyicisi 4 litre 102,95. Üzüm pekmezi 189 lira. Üçgen peynirler 34,90. Süt kaşarının kilogram fiyatı 349 lira. Torku'nun tam yağlı taze kaşar peyniri indirime girdi. 600 gramlık paket fiyatı 189,90. Tahin 600 gramı 94,50. 500 gramlık süzme peynir 86,50. İthal pilavlık pirinç 39,95. Domates salçası 36,95. Garnitürler 27,95. Tam yağlı beyaz peynir Sek markalı 219,95. Asperox süper ikili süper fiyat 139,95'e gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz sizden ricam lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazanç ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.